Yazar Burcu Ertürk gerçek yaşam hikayeleriyle ve Yade Ölmek Kolaydı kitabı hakkında merak edilenlerle canlı yayına geliyor. Nehir Kılıç ve Doktor Yasin Erdem Akgül'ün sorularını cevaplayacak. Yazarlığa dair birçok önemli bilgiyi yazar Burcu Ertürk sağlık zamanında paylaşacak. Az sonra.
Hoş geldiniz Burcu Hanım.
Hoş buldum, merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun. Açıldık, daha iyi. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Yazar Burcu Ertürk bizimle birlikte olacak efendim. Burcu Hanım, sizinle ilgili bayağı biz bilgi sahibiz. Çünkü yayınladığınız kitaplarınız, şiir yazıyorsunuz aynı zamanda.
Evet.
Benim çok ilgi alanıma giriyor.
Ne güzel.
İzleyicilerimizin de fazlaca ilgi alanına girdiği için sizi davet ettik.
Teşekkür ederim davetiniz için.
Evet. Burcu Hanım, Yasin'cim roman yazıyor, hikaye yazıyor ama nasıl yazıyor?
Özellikle de gerçek hayat hikayelerinin içinde olduğu romanlar, kitaplar, öyküler.
Gerçek hayat hikayelerinden mi esinleniyorsunuz yoksa gerçek hayat hikayesini kaleme mi alıyorsunuz?
Aynen öyle. Gerçek hayat hikayelerinden esinlendiklerim de var. Gerçek hayat hikayesini birebir aldığım da var. Tabii ki de yer, mekan, zamanları değiştiriyorum. Değiştirmeden olmuyor.
İsimleri
İsimler değişiyor tabii ki de. Ama 2008 yılından beri bu tarz hikayeleri ufak ufak kaleme alıyordum. Ne zamanki yolum yayın eviyle kesişti. Yapar mıyım? Yaparsın Burcu dediler. Bir yola çıktım. İyi ki de yapmışım. Bugün buradayım, karşınızdayım.
Peki neden böyle bilim kurgu değil, fantastik şeyler değil de neden gerçek hikayeler?
ya da neden hayal ürünü değil?
Neden hayatın içinden?
Bilim kurguyu bu arada çok severim. Korkuyu da çok severim. Okurum. Evet, denemelerim var, hiç yayınlamadım. Gerçek hikayeler neden? Beni iade olarak, yani şu anda da kitabını önümüzde gördüğümüz İade çok etkiledi. Evet, böyle fantastik bilim kurgu yazdım ama İade'nin bir sözüyle tamamen gerçek hayat hikayelerine döndüm.
Alabilir miyim kitabı, bir izleyicilerimize de gösterelim.
Tabii ki de. Buyurun. Size de vereyim.
Teşekkür ederim.
Ha, teşekkür ederiz. Efendim, Burcu Hanım'ın kitabı. Şimdi bu kitap hakkında konuşacağız değil mi?
Tabii, evet.
Yade hakkında konuşacağız.
İade, gelecek olanlar var. Bu hafta ikinci kitabım çıkıyor.
Hı hı.
Yayınlanan 4 kitabım var ama yayınlanan ikinci kitap olacak.
Ne güzel.
Defne çıkacak.
Hayırlı olsun.
İadeyi konuşacağız. Siz ne istersiniz?
Hep isim tercih ediyorsunuz.
Evet, hep bizim tercih ediyorum çünkü hep söylüyorum. Diğer yayınlarda da söyledim. Çünkü bunlar birer insan. İnsan hikayeleri anlatıyoruz. Yani Nazım Hikmet'ten tutun da İbrahim Efendi'ye kadar, yani 1600'lü yıllardan gelen bir gelenek aslında. Bütün yazarlar insanlardan ve hayattan besleniyorlar, öyle değil mi?
Tabii ki.
Gerçek hayat hikayeleri. Şimdi hep soruyorlar, neden gerçek hayat hikayesi? Neden şöyle değil? Neden böyle değil? Hani biraz özel hayata müdahale etmiyor musunuz tarzı eleştiriler de oluyor. Hayır, biz özel hayata müdahale etmiyoruz.
Yazdıklarımızla, mesela siz de belki içindeki bir hikaye yaşamışsınızdır. Herkesin bir hikayesi var bu hayatta.
Bir pay çıkartıyoruz.
Okuyanlara dokunuyor aslında çünkü o yaşam hikayesinde
Çok, çok. Bana dokunduğu için yazıyorum zaten.
hepimizin hayatından bir kesit buluyoruz belki.
Dokunmasa yazamam.
Özellikle Yade'de
Herkes kendi hayatı.
Aynen.
galiba genç yaşta evlendirilmiş bir kız çocuğundan bahsediliyor.
Küçük yaşta evlendirilmiş bir kız çocuğu, üvey anne elinde büyümüş. Küçük yaşta baştan atılmak için evlendirilmiş bir kız çocuğu.
Çocuk gelin.
Maalesef ki şansı yaver gitmemiş, bir aşirete gelin gitmek zorunda kalmış. Orada yaşadıkları, gördüğü şiddet, psikolojik baskı, suçlanma, günümüzde bile maalesef devam eden kötü alışkanlıkların olduğu bir toplum içerisinde yaşamak zorunda kalmış ve çocuğundan ayrıltılmış bir kadından bahsediyoruz aslında.
Biraz spoiler gibi olacak kitabı hani <laughs> okuyacaktır belki izleyicilerimiz ama ben şunu çok merak ettim. Biraz inceledim.
Buyurun.
Tamamını okuma fırsatım olmadı. O gittiği yer, yani evlendi. Evlendiği yerde çocuğundan ayrılma kısmını ben.
Evet, herkes o kısmı merak ediyor.
O kız, evet o bir de ben çok böyle kitapları okurken çok ağlıyorum. O yüzden de açıkçası dün okumak istemedim.
Bir de avukatsınız, sorgulama üstüne gidiyor <laughs> haklı olarak.
<laughs> Evet. Yani, hani o ayrılma kısmını merak ediyorum.
İnanın ben bu hikayeyi bir de birebir kendisinden canlı dinledim. Dinlerken hani böyle hani gözyaşınız şurada donar, böyle aksa mı akmayayım, güçlü durmak zorundayım.
Bravo size.
Çünkü öyle birisi var ki karşınızda. Hayatı yaşamış, yaşadığı hayatı anlatmak çok zor ve donmuş bir şekilde anlatan bir kadın var karşısında. Yani sanki bir film anlatıyor size. Evet, çocuğundan ayrılma hikayesi, inanın kitapta %50'sini yazabildim. O kadar 2 sene boyunca bir bağ evinde, yani kitapta da var, bu spoiler değil.
Üzücü.
Hani herkes de alıp isterlerse okuyabilirler.
Evet.
2 sene boyunca bir bağ evinde esir tutulmuş ve düşünebiliyor musunuz? Başka insanların kararına bağlı yaşayacağınız veya öleceğiniz. Çocuğundan ayırma cezası en uygun ceza olarak görülmüş. O günkü keyfi şartlarına göre.
Tabii burada bir zulüm var. Size dokunan bir tarafı var bunun.
Maalesef. Evet. Her insana.
İstiyorsunuz ki yani bunu duyurup bunların yaşanmaması gibi bir...
Herkese dokun.
Zaten yola çıkma amacım oydu. Lafınızı balla kestim ama yola çıkma amacım oydu zaten.
Evet.
Yani aslında bizler yalnız değiliz. Yade bunları yaşamış. Defne tamamen plazada yetişmiş, büyümüş, tamamen modern hayat içerisinde. Sizin gibi benim gibi mesleğini eline almış ama hayatın içerisinde verdiği yanlış kararlarla nasıl yanlış yollara sapmış ve nasıl kendiyle yüzleşmiş bir kadın hikayesi.
Defne yayınlanacak olan yeni kitabınızın kahramanı.
Yayınlanacak olan. Dolayısıyla hani her kitapta aslında alabileceğimiz şeyler var, yok değil.
Hayatın içinden hikayeler çünkü bunlar.
Hayatın içinden, evet, hayatın içinden.
Ve belki de pek çoğunu, ben binlercesini belki dinleyemiyoruz. Ancak bir hani bir yeri, bir eşiği aşabilenleri belki duyabiliyoruz biz.
Ses olmak istedim.
Belki Yade gibi binlercesi var ama sizce bir tanesi bunu o eşiği açıp anlatabildi.
Aynen öyle yani.
Var, daha bir sürü anlatan var, daha bir sürü gelecek olan var. Sizler nasıl buradan ekranın karşısında bir şeyleri gerek tıp alanında olsun, gerek bizleri konuk ederek izleyicilere ulaşıyorsunuz? Ben de kalemimle ulaşmayı tercih ettim. Çünkü kalem benim en güçlü alanım. Ben daha önce evet bir şirkette çalışıyordum. İyi de bir pozisyonda çalışıyordum ama bir gün şöyle yaptım ya, bu beni tatmin etmiyor dedim. Bilgisayarı kapattım. Ben istifa ediyorum dedim ve çıktım. Ondan sonra kalemi elime aldım. İyi ki de almışım. Yani kendi hayatım için yaptım ve iletebildiğim şeyleri ilettiğim sürece de diğer insanlar bana ulaştığı sürece kadınlar için, erkekler için, hatta çocuklar için yazdığım bir sürü şeyler var. Umarım küçücük de olsa bir nebze katkım olur.
Eminim olacaktır.
Bence oldukça büyük faydası var.
Eminim olacaktır.
Sizin aslında kadına şiddete hayır deme yolunuz kaleme almak.
Evet, aynen öyle.
Hani sadece...
Bir eylem aslında benimki.
Evet, çok da güzel çünkü buna gerçekten çok ihtiyacımız var.
Evet.
Hem ülke olarak hem dünya olarak. Şiddetin sadece fiziksel şiddet olmadığını artık hepimiz öğrendik.
Tabii ki de.
Anladığım kadarıyla Defne'nin hikayesinde de biraz bu psikolojik şiddetler vesaire onlar mı olacak kitapta?
Defne'nin hikayesinde psikolojik şiddetler var ve günümüzde aslında şöyle bir rahatsızlığımız var. Biz kadınların daha çok olduğunu düşünüyorum. Hani erkeklerle de görüştüm ama erkekler biraz daha kapalı kutu. Kadınlar daha kolay duygularını belli edebilen varlıklarız, öyle söyleyeyim.
Daha açık.
Öncelikle bir kadın olduğum için ilk başta tabii belki de kadınlarla daha kolay iletişim kurabiliyorum.
Kolay iletişim kurdunuz tabii mutlaka.
Erkeklerle iletişim kurmak için psikoloji dersleri aldım inanın. Hani daha iyi dillerini anlayayım. Çünkü ben karakter
Ama toplumda erkeklerin duyguları çok
Sözümüz
oluşturuyorum.
baskılandığı için.
meclisten.
<laughs> Yok, gayet içeri aldım.
<laughs> Şimdi Yasin hemen savunmaya geçecek.
<laughs> Gayet içeri aldım. Yok yok ama yani çocukluğumuzdan beri erkek ağlamaz, erkek şu olmaz, bu olmaz. Erkeklerin duygularını
Evet, kültürel bir
Toplumsal baskı.
yansıtma şeyi çok fazla
baskı.
O da aslında bir konu, biliyor musunuz?
baskılandığı için.
O da bir hikaye. Aslında genel sosyolojik bir hikaye.
Aslında buna ilişkin de bekliyoruz sizden.
O da var. O da
Var
Üçüncü erkek
var.
mı?
ismi.
Geliyor.
<laughs>
Ve şöyle söyleyeyim, o kadar değişik konular, inanın o kadar önüme çok farklı şeyler geliyor ki.
<laughs> Bir erkek ismiyle istiyor.
Yani hangi birini şimdi burada spoiler verirsem benim editörüm beni öldürür. <laughs> Bir yere kadar verebilirim.
Ben de o yüzden demin sorayım mı sormayayım mı diye ikilemde kaldım.
Hani böyle ben böyle törpüleyerek ufak ufak bilgiler verebilirim. Yade'yi zaten konuştuk. Defne aynen demin bahsettiğiniz gibi yanlış kararlar sonucunda Defne'de bir tirat yazdım bir sayfa boyunca okudum mesela, dedim ki ya bunu ben yazdım. İnsan kendine inanamıyor bazen. Aynanın karşısında bir kadının kendi hayatını nasıl sorgulamasıyla alakalı aslında. Onda da benim şöyle bir özelliğim var 4 kitabımda da herkesin kendine ait bir özelliği olduğu gibi benim de kalemimin bir özelliği var. Ben tersten yazıyorum kitapları. Ve
Sondan başa geliyorsunuz.
Yani
sondan başlıyorum ama içeriği yediriyorum.
Çok enteresan.
Şimdi mesela baştan sona okuduğunuz zaman Aa, ben bu sahneyi bir yerde okumuştum diyorum. Aslında hani filmlerde olur ya, geriye dönüş, flashbackler olur.
Evet.
Kitaplarımın hepsi öyle. Çünkü önce olayın ne olduğunu bir anlaması lazım bence. Yani ben bir okuyucu olarak tabii hani başlayıp böyle uzun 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 girişlerden ziyade kendi aldığım tat bu. Hani, aa, burada bir şey olmuş, bir dakika bunun gerisi neymiş diye merak edip devam etmek isterim. O yüzden benim bütün kitaplarım öyledir. Okursanız göreceksiniz ne demek istediğimi.
Aslında hayat biraz öyle. Biz insanların ilk davranışlarıyla karşılaşıyoruz ama arka planda ne var bilmiyoruz.
Evet.
Zaman geçince sonra çözüyoruz.
Sonra çözüyoruz değil mi?
Yani kitap da demek ki ona biraz vurgu yapıyor.
Aynen.
Yani her zaman önce biz bir şeyle karşılaşıyoruz. Öncesini sonradan öğreniyoruz.
Kesinlikle. Ben şeye benzetiyorum. Sisyphos'u belki biliyorsunuzdur, belki bilmiyorsunuzdur. Sisyphos'un hikayesine çok benzetiyorum şu anki yaşadığımız dönemde.
Biraz bahsedelim mi?
Tabii ki de seve seve. Ben dergide de köşe yazım var, Konuşan Hikayeler. Bir dergide de çalışıyorum aynı zamanda. Gerçek hikayeleri burada Yade gibi, Defne gibi, Karkülleri geliyor arkadan, isimsiz geliyor. Gelecek olan bir sürü var, ufak ufak isimlerini söyleyeyim. Hepsinde gerçek hikaye ve böyle dokunan hikayeler olduğu gibi benim içimde bir gökkuşağı var. Her insanın içinde olduğu gibi. Konuşan hikayelerim de komik başıma gelen olaylar. Yani o kadar komik şeyler yaşıyoruz ki aslında hayatımız içinde biz farkında değiliz koşuşturmada. Sisyphos'u da şöyle bir şey olarak ele aldım. Sisyphos mitolojide çok büyük cezalar almış ve ölümsüzlüğe mahkum olmuş bir mitolojik kahraman. Ve o ölümsüzlüğün içerisinde bir dağın eteğinden tepesine kayayı çıkarmak zorunda ve yukarıda bir kartal Zeus'un emriyle o kayayı aşağı indiriyor ve o tekrardan yukarı çıkarmak zorunda. Aslında hepimizin içinde birer Sisyphos var. Sabah kalkıyoruz, yüzümüzü yıkıyoruz, dişimizi fırçalıyoruz, iki lokma bir şey atıştırıyoruz. Koştur koştur çalışanlarımız işe. Büyük şehirde yaşayanlar trafikle boğuşuyor, işle boğuşuyor. İşte farklı yerlerde yaşayanlar belki toprakla uğraşıyor ama bütün gün bir şeylerle uğraşıyoruz.
Herkesin bir uğraşı var.
Sonra evlerimize geliyoruz. İşte televizyon izliyoruz ama televizyonun bize sunduğu şeyler, sınırlı şeyleri izliyoruz. İşte yapabildiğimiz şeyleri yapıyoruz. Sosyal platformlarda belki bir şeyler izliyoruz ve ondan sonra tekrardan yatıp uyuyoruz. Aslında düşünürseniz her günümüz rutin geçiyor. Kendimiz için hiçbir şey yapmıyoruz. Yani bir düşünün, kendinize ayırdığınız en son vakitte neler yapabildik? Yani şu kapanma dönemlerinde de ben diyorum ki hepimizin içinde birer modern Sisyphos var. Hepimiz aslında bir şekilde kapanmak zorundaydık bu korona pandemiden dolayı. Yani hepimiz birer Sisyphos'a döndük. Böyle başlıyoruz, bir rutin halinde tekrardan ertesi güne dönüyoruz.
O yüzden böyle küçük küçük konuşan hikayelerim var. Böyle mitolojik hikayelerle günümüzdeki insanları harmanlıyorum.
Uyarlıyorsunuz birbirine.
Komik başıma gelenleri, şiirlerim var. İşte bir şekilde gökkuşağını ortaya çıkarmaya çalışıyorum. Bu da benim eylemim her şeye karşı.
Evet, çok güzel çünkü şöyle bir laf vardır, zarf başka, mazruf başka. Siz aslında mesela genç yaşta evlendirilmiş, çocuk gelin olmuş bir genç kızın hayatını anlatıyorsunuz.
Aynen.
Dışarıdan başka bir göz ama siz içeriden görüp bize içeriği anlatıyorsunuz. Bu bana göre naçizane fikrim çok kıymetli.
Elimden geldiğince. Çok teşekkür ederim.
Yani gerçekten elleriniz.
Fikrinize gerçekten çok büyük saygım var. Çok teşekkür ederim. Yani içeriden gördüğüm, şöyle söyleyeyim size, bir sahne var bu kitapta. Onu anımı küçük böyle bir isterseniz anlatayım.
Tabii tabii, buyurun, seve seve dinleriz.
Zerrin Hanım, benim editörüm, beni 3 gün bir eve kapattı. Hatta çok güldük. Psikolojik şiddet uyguluyorsun bana, yazara psikolojik şiddet uygulanıyor falan diye çok esprisini de yaptık ama 3 günde yazabildiğim sadece o 2 sayfayı hüngür hüngür ağlayarak yazdım. Çünkü bir kadının tecavüze uğradıktan sonraki kendi ayaklarının üstünde durmaya çalışma sahnesiydi orası. Ve inanın hani bir de tanıyorsunuz, tanımışsınız o insanı ve size anlatmış birebir. Hani törpüleyerek yazabiliyorsunuz. Böyle kalem titriyordu yazarken. İnanın o halde.
Dinlemesi ayrı zor, yazması ayrı zor hikayeler bunlar.
Maalesef. Onun yükü sırtınızda oluyor. Çünkü doğru bir şekilde anlatmanız lazım ki. Bir de ben şöyle bir şey tercih ediyorum. Basit, yalın yazmayı tercih ediyorum. Hani ben de bilirim edebi sözleri araya sokmayı ama günümüzde o kadar hızlı yaşayan bir toplumuz ki çok çabuk tüketen de bir toplumuz. Okuyup bitsin, anladım. Yani ilkokul mezunu bir insan da, master yapmış bir insan da benim kitaplarımı veya yazılarımı okuduğu zaman aynı sonuca varsın istiyorum.
Yani indirgenmiş bir dille yazıyorsunuz değil mi?
Dolayısıyla aynen öyle yapmaya çalışıyorum.
Herkesin anlayacağı şekilde.
Dolayısıyla çünkü ben bir mesaj vermeye çalışıyorum. Ben bir edebi eserden ziyade artı yanında en önemli şey bir mesaj vermeye çalışıyorum.
Bir sesi duyurmak istiyorsunuz.
Mesajın da en doğrusu bence kısa ve öz olanıdır diye düşünüyorum.
Evet ve herkesin anlayabileceği şekilde yazılmış olanı en makbulü.
Aynen, yalın olması gerekiyor. Doğru.
Evet Burcu Hanım, şimdi sizde en meraklı soracağım bir sorum daha var. O da şu. Defne, yani ikinci yayınlanacak olan kitabınız ne zaman çıkıyor, ne zaman basılıyor?
Evet, Defne. Defne aslında şu anda fırında tabiri caizse, biz kendi aramızda öyle söylüyoruz. Editlemesi yapıldı, kapak çalışması yapılıyor. Sanırım önümüzdeki hafta herkes eline almış olur. Yani öncelikle ben elime almak için böyle sabırsızlıkla bekliyorum.
Bir hafta içinde, bir hafta 10 gün içinde
Bekliyoruz. Bir hafta 10 gün
Evet, Yade'yi tekrar
raflarda inşallah.
içinde Defnem geliyor.
göstermek istiyorum izleyicilerimize.
Defne sabır da bir gün yorulur. O kitabımın da adı.
Evet. Defne sabırda bir gün yorulur.
Hepsinin bir alt başlığı var. Yade ölmek kolaydı.
Evet.
Defne de sabrı öğretecek bize. Sabır da bir gün yorulur.
Mutlaka okumamız lazım. Herkesin sabra çok ihtiyacı var.
Bence de.
Burcu Hanım,
Kaleminize sağlık şimdiden.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
sağ olun. Biz teşekkür ediyoruz. Ağzınıza ayağınıza sağlık. Bizi kırmadınız, geldiniz.
Çok sağ olun.
Biz böyle çalışan, üretken kadınları, başarılı kadınları ağırlamaktan çok mutluluk duyuyoruz. Tekrar bekleriz sizi mutlaka programımıza.
Çok teşekkürler.
Vaktiniz olur, ayırabilirseniz eğer.
Efendim, Sağlık Zamanı'ndan bu haftalık bu kadar. Önümüzdeki hafta tekrar görüşmek ümidiyle hoşça kalın diyorum. Yasin'cim.
Sağlıcakla kalın. Yeni sezonda bir arada olmak dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın.